Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Snapchat'te bir içerik kuracağım. Snapchat'te biliyorsunuz ki artık yılbaşı da geliyor. Snapchat'te benim karakterimin değiştir- değiştirilmesi lazım. Emirdir bu arkadaşlar, emirdir. Evet, fazla uzatmadan hemen başlıyoruz. Bugün Snapchat'te karakterimi değiştireceğim. Hemen başlıyorum. Evet. Şöyle bir karakterim var. Buna bay bay demek istiyorum ilk öncelikle. Hadi bay bay karaktercim. Evet, bu arada yeni şeyler gelmiş görüyorsunuz. Şöyle bir taç. Şöyle bir kafa. Bak bu taç durabilir. Bak benim makyajım çok iyi. Tam makyaj da dursun. Üstüme buluyorum şu an. Hadi üstüme bir şeyler ne olur. Ah. Hadi. Aa bakın bunu bulduk. Bunu bulduk. Tamam. Okeyiz buna. Hadi bakalım ne olur bir şeyler yapalım. Aşağı inip orada bir umudumu denemek istiyorum. Hadi inşallah buluruz. İnşallah. Kendime o kadar eminim ki bulacağıma. Şu neymiş? Bakalım. Aa, bu ne? Bak belki olabilir. Yok. Bir dakika, niye olmasın ki? Kırmızı rengi varsa olur. Yok, yok. İki saattir. Burada arkadaşlar ben benim kendi kanalıma hiç video atamaz oldum bir aralar. Hala da atamıyorum. Evet, müsait olamıyorum çünkü ben bir ilkokul öğrencisiyim. Hoca bayağı ödev veriyor. Ben de böyle yani şeylerde ne bileyim tatillerde işte öylesine yapıyorum, ödevlerimi bitiriyorum. Sonra sizin yanınıza koşa koşa geliyorum. <laughs> Öyle yani. Denilecek bir şey yok sonrasında. Bulduk bu arada altımızı. Elbiseyi, e, ayakkabımızı. Hemen şuralarda. Konvoy. Arkadaşlar ben öyle bir konvoy ayakkabısı gördüm ki bak. Bakın göstereceğim size şimdi. Öyle bir şey buldum ki ben. O fırsatı kaçıramam asla. Bu muydu? Değildi.
Bundan da daha iyisiydi. Hop. Aha. Hemen bakın, kırmızısı da var. Çok mutluyum arkadaşlar, bulduğum için çok çok çok. Evet, bunun kırmızı rengini bulduk. Giydik ayağımıza. Çanta yok ya. Çantamız varmış. Hemen çıkartıyorum. Şurada iki saat mal gibi orada dolanıyorum. Şunu hemen çıkar. Aslında bakın şuna bayıldım ya. Bu çanta güzelmiş. Hmm. Burada yok ya. Burada ha dur bakayım. Üstümü değiştirmem gerek. Şu kürkü de atalım bir. Zaten şapkam iyi. Makyajım da iyiydi. Bu da iyi, bu değil. Evet. Buydum. Buydu aradığımız. Buydu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Çok güzel. Acayip güzel. Bir de arkadaşlar şimdi pozumuzu, mozumuzu, her şeyimizi halledeceğiz. Biz bunda pozumuzu, selfie'mizi vesaire değiştireceğiz. Şimdi ilk önce selfie'miz şu olabilir. Bu olsun. Sonrasında sahnemiz bulabilir miyim hiç bilmiyorum. Altlarda bayağı var güzeller. Bakın ne buldum ben. Bulduk, şaka mı? Evet, hemen bakıyorum. Çok komikleri de var. Heh, buydu benim istediğim. Okey. Aa, ayakkabılarımız ne ara değişti? Hemen combo ayakkabılarımızı giymemiz gerekiyor. Combo ayakkabıları. Nerede benim komboylarım? Çoraplarıma sakın bakmayın, çok utanırım. Evet, komboyları da giydik. Kaydet diyorum ve kaydedelim. Şimdi bununla bir selfie atalım. Hadi snap atalım. Snap gönder. Evet, bir tane şarkı koymak istiyorum buna hemen. Şarkı koyup geliyorum. Bak bu olabilir.
Reasons that you got. They say love me.
Evet, bunu koyup geliyorum hemen. Evet.
Reasons that you got. They say love me. Information. Reasons that you got.
Hemen. Bunu duyuyor musunuz
They say Love me and permission.
Hemen bir tane şey bulmamız gerekiyor.
Reasons that you gotta. They say love me and permission. Reasons that you gotta. They say love me and permission. Reasons that you gotta. They say love me and permission. Reasons that you gotta.
Ha?
They say love me and permission.
Şöyle.
Reasons that you gotta. They say love me and permission. Reasons that you gotta.
Okey miyiz?
They say love me and permission.
Şimdi koymam gerekiyor.
Reasons that you gotta. They say love me and permission. Reasons that you gotta. They say love me and permission. Reasons that you gotta.
Okey oldu. Evet. Biraz saçma bir şey. Ee, tabii ki bırakmayacağım. Bu kombini de yapmamız gerekiyor. Hemen. Yaz günü bir kombin yapacağız şimdi. Bu kürk seçeceğim. Bu olsun hadi. Ay yapamadım bu. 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 Okey miyiz? Bir Ayvalık'a gideriz bu kombinle biliyor musun? Bye bye. Bu videomuzun da sonuna geldik. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Sizi çok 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 seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bir dahaki videomuzda yorum yazın ne olur arkadaşlar, buna da bakın. Bir yorumlayın ya. Bir dahaki videomuzda hangi video gelsin onu da söyleyebilirsiniz. Oyun videoları gelebilir vesaire, başka oyunlarda gelebilir. Bu arada arkadaşlar uzun video çektiğim için fazla izleme vakitiniz olmuyor olabilir. İlerlete, ilerleterek de izleyebilirsiniz. Benim için fark etmiyor. İzleyin yeter. Abone olun yeter. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bay bay.